Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Eyvallah. Baba ne kadar iyi. Eyvallah baba. Kendin iyi ol.

<laughs> sen benard ya ben sen de al ya. ben öyle. sürü istesem Alp. Şimdi bir Şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Yıldım günahkar, mutluluk bizlere uzaktan bakar Teşekkür ederim. Sağolun. Yakar sadece. Tamam. Eyvallah. Çok sağolun. Dur da şey. Mevlam <Sessizlik> yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi Eller buradın verdi. Yine cananım gelmedi Her üstün karı Soldu gönlüm baharı Ecel kapımı çalmadan Sen gel ey gönlümün varı İşte 96 yılındaydı Mahmut Bey yılda bir gazino vardı. Ben de onun üstünde Fırat diye bir yer vardı. Reklam olmasın da. E i̇şte o zaman ben orada çıkıyorum. 12'de o da ben 12'de bırakıyorum programı bitiriyorum. O da 12'de programa başlıyor. Geldim tabii. Gelim onu sahne karşısında oturuyorum. O da durup böyle insanlar ona bakarken o da buna bak. En son bir kaç gün sonra beni müdüriyete çağırdılar. Geldiler. O da arada muhterem ablam da Allah rahmet eylesin, o da orada yengem. E ben de, yani istiyorum beni sahneye yanına çağırsın, daha rahat, şarkı söyleyeyim, dilimi, sesimi dinlesin. Müdületi çağırdılar, ben gitmedim, o sahneye çıkarken, benim soyusum Çiçek'i, Çiçek dedi, ya çağırıyoruz, ayağımıza da gelmiyorsun. Özür dilerim baba, ne işim var ben Neyse, yanına çağırdı, elimi öptüm, dedi ki ya, saygılıymış da bayağı, bir parça okudum. Tanışmamız orada başladı. Ondan sonra hep böyle bir yatağa kadar gündüz gündüz Bakırköy'de oturduk, çay kahve içerdik, sohbet edip kalkıp gidiyorduk, Allah rahmet eylesin. Fotoğraf çekiyorlar, çok fanatikler, sarılmak istiyor, işte ya onu gördük, seni gördük, onu gördük gibi diyorlar. Fotoğraf çekiyorlar, yani seviyorlar, iyi, iyi yanı da var. Elazığ'a saygılar, sevgiler diyoruz Elazığ güzel bir yer, Elazığ'a geldim insanın canını aç açılıyor insan. Kak kuşlar diyor kardeşim bu Başka var? Mı? Aferin efendim. Sen de seni çekiyorsun.